Merhaba arkadaşlar, mevcut en güçlü köprü spam destesiyle oynayacağız. Hani sezon yeni başlıyor, yeni değişiklikler oluyor. Mesela Evrimli Yavru Ejderhanın gücünü anlayamamıştık. İşte sarmaşık falan da halen çok iyi. Nerf yemesine rağmen bu arada bir nerf geldi, onları da koyarım. Onun dışında bunu Morten'den gördüm ve oynayan bayağı da bir kişi var. Şu an biz küreselde kullanacağız. dört yüz üçüncü sıradayız. Hemen ilk rakibimizi bulalım. Oy, yüz koy üstten attı ha. Adam şu an ilk iki yüzde oynuyordur. Biz dört yüz üçüncü sıradayız. Sezon başı olduğu için mesela bir maç kazansam bile elli altmış sıralama atlayabiliyorsun. Şimdi bir varili bırakalım. Normalde köprü spamın çok fazla antisi vardır bu arada. Yani ben bunu söyleyebilirim. Şimdi mevcut en güçlü diyorum ya. Yarın bir gün D S'deki kartlar işte güçsüzleşir veya metada güçlü bir kart çıkar falan. Bu D S iş yapmayabilir ama şu an için büyük mücadelede falan, hatta Max'la direkt şeyde de kullanabilirsiniz kupada. Ve normalde dediğim gibi köprü spamın antileri çoktur. Bakalım bunun antileri ne? Adam İskelet Kral mezar taşı oynuyor. Balıkçı da var. Sarmacık top arabasını hemen çekmesin diye bıraktım. Çok iyi hamle. İlk böyle bir mezarlık düşündüm de kraliyet devi ve mezar taştı. Normalde var ya bu köprü spam'a direkt anti. Hani herhangi bir deste kullansam. Aha, yavru ejderha fırına da vuruyor bir yandan, güzel. Kuleye döndü ya, güzel oldu. İyi başladık ya. Normalde işte kraliyet devine karşı köprü spam oynuyorsanız kaybetmeniz çok normal. Şok birliği artı varil. Uzun zamandır oynamıyordum. Nasıl donduruyor kraliyet devini. Bu adamda alev topu yok mu ya? Ya da iksiri yoktu, atamadı. Şimdi evrimli yavru ejderhayı şöyle bıraktığım zaman kartlar aşırı hızlanacak. Aslında koçbaşı atalım. Zaten sarmaşık atsam yaşlı yine ölmeyecek. Aha, alev topu varmış. Bak bak. Koçbaşı harbiden araba oldu ha. Bu kadar hızlanırsa adam tabii kulesinde görür yani o koçbaşını. Aşırı iyi başladık. Şimdi buz golemine vursun. Hayaletin canı yüksek kalsın da hemen inmesin. İlk önce savunduk, sonra saldırdık. Normalde rakipleri darlayan tarafta biz olmalıyız ama adama şimdi yemez ya. Kraliyette oynuyor. Mezar taşı, iskelet kral. İşte balıkçısı falan da var. Savunması güçlü bir desteğe karşı oynuyoruz. Artı topçu birliği var. Ki alev topu da çok sevindirmedi beni. Yıldırım olsaydı eşleşme bizde derdim. Şimdi varil. Ama D S'deki kartlar da birbirleriyle o kadar uyumlu ki. Şimdilik güven verdi yani, hiç belli olmaz. Ben de ilk defa kullanıyorum. Evrimli yavruyu da yine beleşten döndürüyoruz. İşimize gelir. Savunmada da böyle kraliyet de yavaş yavaş gelsin, indiririz onu. Şimdi buz golemi, balıkçı gelebilir. Adam yapabileceği en iyi hamleyi yapıyor ama güzel şu an top arabasını korumamız önemli. Varil artı sarmaşık. Adam şu an kartları biriktiremiyor. Evrimli yavru ejderha. O mezar taşı gelecek ama evet. Ah be. Var ya, rakipte bina kartı olmasa o koçbaşına karşı ne kadar hızlı hamle yaparsa yapsın her türlü kuleye hasar yer.
Varil çok iyi oturdu. Arkada fırın gitse iyi olur da yok. Şimdi atak sırası bizde. Evrimli koçbaşı fena. Bir tane daha vur be. Bize de büyük büyü yok ya, şu an büyüye dönemeyiz yani. Sarmaşık yüz on vuruyor kuleye. Şimdi üstümüze doğru garanti gelecek evrimli yavru ejderha. Kraliyet devi evet geldi. Şimdi onu yavaşlatacak. O yüzden top arabası. Keşke kraliyet devini de görseydik ama iksirim dolmadı hemen. Varil. Hepsi tek yiyecek. Tamam. Yavru ejderha bir tane kuleye vurdu. Şimdi tekrar savunmada kalmamız lazım. Şuraya bak. Adam öyle kartları biriktiriyor ki. Sarmaşık bence evrimli fırını döndürmeye bakıyor. Güzel. Kartları biriktirmesine izin vermedik. Şok birliği önden alev topunu harcasın. Aha, bütün kartları boşa gitti şu an. Arkadan top arabası. Atak yapmak istemiyorum çünkü adama güzel bir fayda sağlayacak. Şok birliği tekrardan harcasın alev topunu. Sarmaşık. Oy, tüm kartları yine ölüyor. Yavru ejderha yavaşlatsın kraliyet devini. Oh be kraliyet devi, bir canla vurdun ha. <laughs> Neyse yine öndeyiz. Şöyle bir sarmaşık. Koçbaşı. Neyse artık gerek de yok. Alev topu aslında bir şey değişmeyecek. Var ya, adamın D S bizi normalde bitirebilecek bir D S, ona rağmen yendik. Yani bizi en zorlayacak eşleşme geldi, onu bile yenebildik. Bu da tanıdık oyunculardan bir tanesi. Küresel oyuncunun gelmesi iyi oluyor. Çünkü yüksek kupalarda anlayabiliriz destenin ne kadar güçlü olduğunu. Çünkü adamlar burada bile tutamıyorsa demek ki güçlüdür yani. Basit bir açıklaması oluyor. Mega şövalyeciydi galiba. Neyse şok birliğiyle başlayalım. Güvenli açılış zaten. Tersten bile gelse bir tane şok birliğinin önemi büyük. Altın şövalyesi varmış. Mega şövalye destesi yine oynuyor olabilir rakip de. Altın şövalye ile ilgili bir sürü deste var. Arkadan top arabası, o yüzden riske atmayalım biraz. Normalde de bu desteği niye şok birliği almışlar diye düşündüm ama ilk maçta iyi çalıştı. Yani şok birliği demek ki iyi bu destede varil. Özellik kullanırsa top arabasına sıçrayıp kuleye atlamaz herhalde. Söveriz öyle bir şey olursa.
Rahat kestik yavru ejderha. Onun yavru ejderhasını kessin. Kafesi de var. Büyük ihtimalle elektro dev destesi oynuyor. Neyse top arabası hem görevini yaptı. Kafesi çıkardı. Hem hasar götürüyor. Hem bizim yavru ejderi tankladı. Koçbaşı şimdi elinde sonuçta bina kartı yok. Yakalayabiliriz. Vay, yıldırım varmış. Kesin elektro dev destesi de. İyi bir yanı var. Şok birliğine karşı alev topu yok yani en azından. İlk maçta olmasına rağmen çalıştırdık. Şimdi yıldırım olduğu için her, her türlü çalıştırabiliriz. Belki altın şövalyenin özelliği sıkıntı çıkarabilir. Ona da dikkat etmek lazım. Şimdi soldan hayalet. Sağlı sollu çıkalım bir. Onlar yeterli olur. Bir de top arabası kasırga gelecek herhalde. Oy tamam. O buz büyücüye gitti, çok iyi. Orada kart var diye çekmez diye düşündüm. Daha iyi de çekebilirdi bu arada. Yanlış çekti. Sağdan baskıya devam. Solu zaten kule halledecek. Sağdan da iyi hasar vurduk. Aslında biz ondan iki iksir, üç iksir öndeyiz. Ama şimdi neredeyse tam canlı goblin geliyor tek kaş. O kuleyi alır yani. Neyse iksir karımızı verdik. Üstümüze doğru gelemedi bir x'teyken ama çok fazla da vuramadık. Şimdi yine güvenli açılış yapalım. Çok bilgi. Zaten basit olan şu. Adam nereden hassa şey yapıyorsa, tepki veriyorsa tersten oynayacağız. Bir de golem atıyor sekiz iksirle. O kadar agresif oynamaya gerek yoktu bence. Soldan buz golemi, evrimli yavru ejderha atağı güçlendirsin. Evrimli koçbaşı şimdi araba gibi olacak. Sarmaşık o yavaşlatmasın bizim koçbaşını. Hadi. Oy oy başladı. Ne vuruyoruz ama. Oraya kafesi de çıkarmak zorunda kaldı. Şimdi şok birliğine cevabı yok. Bir yandan efsane hasar verdik. Şimdi şok birliği de savunmayı yapıyor. Altın şövalye geldi. İlk öldükten sonra özellik basabilir. Buz golemi, top arabası. Özelliği yemememiz lazım. O yüzden koçbaşı. Bayağı iksir harcadım ama yapacak bir şey yok. Güzel. Özellik boşa gitti. İyi. Soldan vurduğumuz kar kaldı. Adam neredeyse kulemize dokunamadı golemle. Baskıya devam. Hayalet kuleye gidiyor. Tüm iksirleri savunmaya kullanıyor ama yine hasar yiyor adama bak. Güzel. Kartları biriktirmesine izin vermiyoruz ya. En iyi olay da o. Çünkü biz çok agresif oynuyoruz. Adam ne kadar iyi savunma yaparsa yapsın sıkıntı yaşıyor. Şimdi soldan baskıya devam. Sağ tarafa iyi bir cevap vermesi lazım. Güzel. Neyse en azından baskı yapmamız iyi oluyor. Adam golemi zor atıyor. Yine savunmada kalıyor bak bak. Golem attığında ne kadar hasar yediğini gördü ya. O yüzden adam şu an korkarak oynuyor. Şimdi yavru ejderha vurmaması için varil. Sahaya güvence bırakıp duruyor. Biraz daha biriktirirse savunmada kartları. Evet. <laughs> Kesin golem gelecek gibi.
Koçbaşı bir kere kuleye kilitlensen yeter be. Hadi bakalım. Sarmaşık. Vur la. <laughs> Lan ya sarmaşık alamayacağız. Şimdi savunmayı iyi yapmamız lazım. Sağdan top arabası vuruyor. Oraya bir şey atması lazım. Evet. Buz golemi. Ulan ya golem ne kadar hızlı geliyor bak bak kuleye. Bir yandan sarmaşığa döndüm. Arkadan şok birliği. Altın şövalye var çünkü. Vurmasın kuleye. Anasının gözü lan. Oğlum nereden atlıyorsun? <laughs> Sarmaşık bir yandan. Öl artık, gözünü seveyim. Abi böyle bir kart olamaz. Vallahi hiç beklemiyordum. Maçı kolay kazanacaktık. Zora girdi maç. Yoksa adamın savunması güçlü, yine geçtik. Diğer rakibimize Dro. Yine tanıdık oyunculardan bir tanesi geldi. Ben bu adamın gameplay'ini beğeniyorum bu arada. Ama oyuna ara verdiği için devamlılığı yok. E-spor'da başarıları var yoksa. Şimdi şok birliği. Kara Prens artı Kartopu hangi deste olabilir? Dev desek değildir. Madenci desek yine Kartopu'yla oynanmaz. Kartopu çıktığı için böyle garip bir deste de olabilir. Hem de Kara Prens güçlendirme aldı. O yüzden farklı destelerde kullanıyor olabilirler. Deniyorlar çünkü. Yeni desteler de öyle çıkıyor çünkü. Şimdi ortadan yavru ejderha topu hemen kesebilirsek koçbaşı atağına kalkabiliriz sanki. Ya şu küçük prens gitsin. Hayalet de onu takip edecek çünkü. Özelliği güzel bastı. Ne hayaletle kesebildik ne yavru ejderhayla. Harbiden on numara özellik ama şöyle bir savunalım. Tamam, köstebek destesiymiş. Varil elektro ruhu atlamasın. O da atladı. Ulan ya. Sen atlama diye önceden attım. Böyle goblinler vurdu. Bir daha hata yapmayalım. Küçük Prens'in de en son şeyi geldi, güçlendirmesi. Özelliği daha fazla ittiriyor. Şimdi Kara Prens gelecek. O yüzden şok birliği. Bir anda kessek var ya. Adam da işini biliyor. Bunu yapacağımı düşünmüş olabilir. Çünkü iskeletleri niye attı? Ya da Kara Prens'in canını çok götürmek istiyordu. İyi savunma yaptı neyse. Bu kadar kolay yakalayamayacağız bu oyuncuyu. Umarım Küçük Prens'in de özelliği çok fazla ittirmiyordur Kraliyet Devini. Çünkü bir zamanlar ilk geldiğinde öyle bir ittiriyordu ki köprüye geri dönüyordu. Daha fazla bir şey harcamaya gerek yok zaten. Hayır, sen de alan vuran bir kartsın <laughs> normalde. Niye iki vuruşla aldın? Şimdi atak sırası bizde. Evrimli yavru ejderhaya güveniyorum. Bir anda hızlandırsın orduyu. Barbarları götür hemen kuleye hadi. Ah be. Son anda Kara Prens'e de yetiştirdik. Kara Prens'e bir şey atmaya... Tamam, gerek yok ya. Şimdi daha büyük oynamamız lazım buna karşı. Hasar veremedik. Bir ikisi de önde kapattı. Varille savunuruz. Tamam. Oy, evrimli kartopunu çok boş harcadı. Arkadan bir koçbaşı. Evrimleri döndürelim hızlıca. Evrimsiz geçebilecek gibi durmuyoruz pek.
Güzel oldu. Evrimli topu da çıkardı. Hemen döndüremeyecek. Bir sonraki biz büyük atağa kalkacağız ya. O zaman evrimli topu olmasın. Top arabası ölmesin. Tamam. O iksiri harcattırır ona. Çok bildiği. Ortadan evrimli yavru ejderha. Bir de evrimli koçbaşı kara prensi soldan çıkardı. Oraya bir sarmaşık. Sarmaşıkla keselim küçük prensi. Sen topu atana kadar araba oldu yine. Araba vallahi. Fişi çektik. Hile gibi at- atak ya. Şunu hiçbir cycle destesi nasıl durdursun? Adamın defansı da güçlü yine. üç tane en güçlü defans geldi açık ara. Yani normalde köprü spamla geçemeyeceğim desteleri bu versiyonla geçiyorum. O kendi belli etti. Dünyada iki yüz dokuzuncu sıradayım. Herhalde de şu an Türkiye'de ikinci sıradayım. Böyle köprü spamlar için en iyi versiyon açıkçası budur. Onun dışında zaten çok iyi desteler de çıkıyor. Onları da göstermeye çalışacağım sizlere. Umarım video da hoşunuza gitmiştir. Desteklemek için like atıp abone olmayı unutmayın. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.